Morning, Madam Mayor.
Danimarka Ankara Büyükelçisi Svend Olling, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'i makamında ziyaret etti. Ziyarette konuşan Olling, Danimarka Sanayiciler Konfederasyonu'ndan bir heyetin Gaziantep'e geleceğini söyledi. Olling, Suriyeli mültecileri kapsayan araştırma için bölgeye geleceğini belirterek, heyet buraya şirket kurmak ve yatırım yapmak için en uygun modellerin neler olduğu konusunda araştırma yapmak için geliyorlar. Özellikle de Suriyeli mültecileri de içeren işlerle ilgili araştırma yapılacak.
Ağustos ayı olunca artık yeni sayılmıyorsunuz bize göre.
Önümüzdeki hafta burada olacaklar diye konuştu.
Ee, hakikaten Danimarka bizim açımızdan e, çok önemli bir ülke. Birçok konuda e, ilkleri başarmış bir ülke. E, sizin de buraya gelmiş olmanız, bugün de şehrimizi ziyaret etmiş olmanızdan da e, büyük mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Um, we do have a number of activities in uh, Gaziantep, uh, in the area here. Um, of course, there's always
Gaziantep'te e, ve bu e, bölgede e, hani Danimarka'nın pek çok aslında e, işi var, yaptığı birçok e, iş var. E, özellikle e, hani ticaret alanında, iş anlamında yaptığı işler var. Mesela önümüzdeki hafta e, bir e, endüstriyel bir e, organizasyondan e, geliyorlar Danimarka'dan. E, D I deniyor. E, Danimarka e, Sanayi Sanayicileri Konfederasyonu'ndan bir heyet gelecek.
Hı.
Ee, ve buraya hem sizle çalışmak hem de sizin e, işte e, örgütlerinizle, organizasyonlarınızla çalışmak için geçiyorlar. E, ve e, şirket kurmak için en burada e, yatırım yapmak, şirket kurmak için en uygun modellerin neler olduğu konusunda araştırma yapmak e, üzere geliyorlar. Özellikle de Suriyeli mültecileri de içeren e, işlerle ilgili araştırmalar olacak. Önümüzdeki hafta burada olacaklar.
Ee, şimdi tabii bizim bir kampanyamız var. Şimdi Gaziantep'e gelme zamanı diye. Ee, Danimarkalı sanayicilerimizin de bu kampanyanın içinde olması ve şehrimize gelmiş olmasından da çok mutluluk duyarız. Çünkü e, hakikaten Suriye meselesi, e, göç meselesi bölgeyi e, son beş yılda çok e, yordu. E, bu bakımdan bizim yeni yatırımlara, e, güçlü işbirliklerine ve pozitif gündem ihtiyacımız var.
Resmi olarak da burada bir büyükelçi olarak ve ülkem adına burada Suriyeli mülteciler için ülke, bu ülkede, yani Türkiye'de ve Gaziantep'te ve bu, bu bölgede başarmış olduğumuz, kotarmış olduğumuz iş, işleri gerçekten takdir ettiğimizi iletmek istiyorum. Ülkem adına da teşekkür ediyorum. Bunun kesinlikle hafife alınmaması gereken bir şey. Dünyanın başka hiçbir yerinde, başka hiçbir ülke bu kadar bu konuda ayaklanmadı.
Şu anda bizim beş organizemizde yüz yetmiş ülkeye ihracat yapıyoruz. Özellikle gıdaya bağlı sanayide, e, kimyasallarda, e, halı sektöründe, ayakkabıda e, sanayi altyapımız her geçen gün kuvvetleniyor. Kalıcı barışla beraber Astana görüşmelerinden sonra e, iki bin on yedide e, güçlü bir barış bekliyoruz ve bunun sonunda da Suriye'nin yatırımları, üretimi, Suriye'nin yeniden inşasında Gaziantep çok büyük bir rol oynayacak. Çünkü bu altyapı bu bölgede Gaziantep'te var. Dolayısıyla bizim Danimarka'dan da çok ciddi şekilde makine alıyoruz. Makine noktasında en büyük içeriye aldığımız makine markalarından bir tanesi Danimarka, Almanya'dan sonra. Dolayısıyla bizim bu paydaşlığımızı, güçlü işbirliğimizi Suriye'nin yeniden yapılandırılmasında Gaziantep'i merkez alarak da çok kuvvetli bir şekilde organize edebiliriz.